Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümümüzde sizlerle birlikte 1995 Yugoslavya İç Savaşı'nı sizlere göstermiştim dostlar. Peki bugün sizlere ne göstereceğim? Nazi Almanya'sı 1950'ye kadar düzgün bir şekilde varıp tüm savaşları kazansaydı ne olurdu adlı videomuzu yapacağız dostlar. Umarım videomuz hoşunuza gider diyerek isterseniz yavaştan videomuza başlayalım arkadaşlar. Buradan Polonya'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 36 milyon 439 bin nüfusumuz varken 110 milyon ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında ise buradan devlet vergilerimizi, nüfusumuzu ve aynı şekilde ise ülke yatırımlarını standart kurumları çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu tür senaryo videolarının devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir ve henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Sizler birlikte yavaş yavaş 20.000 aboneye doğru gidiyoruz biliyorsunuz ki. Ve açıklamada bıraktığım APK uygulamaları, senaryoları ve oyun içi ikon paketlerinin hepsini tek bir linkte bulabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Her bölüm hatırlatmamın sebebi yani bulamayan arkadaşlar var. O yüzden açıklamada tek bir linkte mevcut arkadaşlar. O da ilk linkte zaten. Şimdi şöyle haritamızı inceleyecek olursak görüyorsunuz ki arkadaşlar Nazi Almanya'sı tüm savaşları kazandıktan sonra etrafta iç savaş çıkmasın diye her yeri vasal bir devlet sala sala bırakmış arkadaşlar. Burada Vichy Fransa'sından başla ta Sovyetler hariç Rusya'ya kadar uzanan devletlerin hepsi vasal arkadaşlar. Öncelikle bizim hedeflerimiz ne? Bizim hedeflerimiz arkadaşlar faşist olmayan devletleri yeniden topraklarımıza katmaya çalışacağız. Bunun içine İtalya faşist olmasına rağmen İtalya'da dahil dostlar ve Türkiye, aynı şekilde Irak, Pers İmparatorluğu gibi birçok devleti topraklarımıza katacağız. Ve daha sonrasında herhangi bir şey formlayabiliyoruz mu? Evet, formlayabiliyoruz. Weimar Cumhuriyeti hariç Lebensraum'u formlayabiliyoruz dostlar. Ve burada görüyorsunuz ki ittifaklarımız varken aynı zamanda ise bir sürü vasalımız var. Azerbaycan'da dahil buna. Azerbaycan'ın faşist hali. Öncelikle İtalya için bir sürü asker basmamız gerekecek. Zaten günlük gelirimiz 294 bin gelir görüyorsunuz ki dostlar. O yüzden hızlı bir şekilde asker basıp hemen İtalya'yı da topraklarımıza katmaya çalışacağız. Paramız sürekli enflasyona giriyor. Sebebi zaten bariz ortada dostlar, görüyorsunuz ki. Arkadaşlar bu arada topluluk sayfasına oyunum hakkında bir görsel paylaştım. Gidip bakmanızı öneririm çünkü oyun bayağı güzel oluyor gitgide. Ve birkaç arkadaşa demo versiyonunu vereceğim. Instagram'dan bana mesaj atmaya özen gösterin. Ben de sizlere oyun çıkınca demosunu direkt olarak vereceğim dostlar. Bir test edin bakalım oyunumuzu. Öncelikle İtalya'ya savaş açmak için şöyle biraz etrafa güçlendirmemiz gerekiyor. Hatta ben sınıra biraz daha kale basacağım. Çünkü İtalya, yani biz ne kadar güçlüysek İtalya'da o kadar güçlü dostlar. Şöyle ekonomisini göstereyim. 3 milyon 853 bin ekonomisi var görüyorsunuz ki. Ve Benito Mussolini ölmüş. Loge Heidi diye bir adam geçmiş başa. Şuradan daha fazlasından kaleler kuruyorum. Kalelerimizi kuralım. Şuraya da aynı şekilde. Tamamdır. Arkadaşlar görüyorsunuz ki her yerde kalemiz oldu. Lakin şununla şunun arasındaki benzerliği ben çözemedim. Niye bu varken bu olmuyor? Çiftlik şeyi de kuralım arkadaşlar. Hatta gözetleme kulesi kuralım ki İtalya'nın ordularını görmüş oluruz. Galiba bunun seviyesini arttırınca değişiyordu, görüyor musunuz? Tamam.
Güzel, bunu da arttırıyorum hatta. Şimdi arkadaşlar İtalya'nın görüyorsunuz ki sınırlarda az da olsa orduları var. Peki bu ordular bizi yenmeye yeter mi? Hiçbir şekilde yetmez. Ben şöyle hatta biraz daha güçlendireyim. Ben bu kadar sayılı orduyla en fazla buraya kadar giderim herhalde. Ancona'ya kadar giderim bence diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha simülasyon değil de ordu basacağım. Arkadaşlar bu arada akşam bir tane seriye başlayacağım. Anadolu Selçuklu serisine. Sizlere geçen tanıttığım modda başlayacağım hem de sıfırdan. Yani izlemek isterseniz gelebilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Cumartesi pazardan 16.00'da canlı yayınlarımız var. Kaçırmamak için bildirimleri de açıp haberdar olabilirsiniz. Şimdi müttefiklerimiz var. Ben bu İtalya'yı ittifak teklif etmeye gerek yoktu zaten. İtalya bizim ittifakımızda değilmiş. Yazıklar olsun sana. Bak ben iyi ki savaş açıyorum arkadaşlar. Evet, ilerliyorum. Hızlı bir şekilde geri çekilmeden sonuna kadar ilerleyeceğiz. Zaten gözetleme kulelerimiz sayesinde ne kadar asker olduğunu da gördük diyecektim ki abi evet, buraları unuttuk. Arkadaşlar Afrika'da topraklarımızın olduğunu unuttum, lanet olsun. Neyse sıkıntı yok. Her yere asker basarım ben. Hareket puanımız zaten yeterli düzeyde var. Karadağ da bana savaş açmış. Lakin Karadağ neyine güveniyor hiçbir fikrim yok ama Karadağ'a bir tokat atsam yok olacak bence diye düşünüyorum. Almanlar gerçekten savaşı kazansaydı böyle mi olurdu ya? Bence bunun farklı farklı alternatif sonları olsa gerek dostlar. Çünkü Almanlar bence her yeri fethetme planları vardı ve her yeri bence kontrol etme şeylerine sahiptiler. Biliyorsunuz Fransa'yı topraklarına kattıktan sonra orada herhangi bir kesime özerk devlet kurarken bir kesime ise kontrol ettiler. Evet, Karadağ ilerliyor. Abi 31.000 asker de yollamazsın be. Ya biz neyden kaybediyoruz? Dağınık asker düzeninden kaybediyoruz. Şöyle hatta ben buraya bir tane vasal devlet bırakırsam bence bana hiçbir şey yapamaz. Medeniyet seç yapacağım. Bana buraya ne koyayım biliyor musunuz? Afrika Birliği. Evet, Afrika Birliği buraya çok mantıklı geliyor. En azından burada ben bir zaman topraklarımı tutarken arkadaşlar burayı onlar korusunlar. En azından benim işime gelir. Daha sonrasında ihya eder, geri alırız, topraklarımıza katarız. Belki de vasal olarak bırakırız. Çünkü vasal bırakmak da iyi oluyor. Evet, Afrika'dan bana çalışmak üzere birkaç buraya bir fabrika şeyleri kuralım. Zencileri çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle <laughs> gel. Ya, film icabı. Evet, güzel. Aklıma Fransızlar geliyor. Biraz daha boyayacağım. Tamam. Şimdi ben buraya buradan çekiliyorum artık. Başkent hale vasalı serbest bırak. Bazı kesimlerde topraklarımızı alırsa alsın. Oralarda artık kendimiz yok edeceğiz. Yapacak bir şey yok. İtalya topraklarıma yağma yapıyor. Tamam, buradan artık ilerleyemez. Şimdi hızlı bir şekilde Taranto'ya kadar ilerlememiz lazım arkadaşlar. Şuradan ilerleye ilerleye geri çekilmeye çekilmeye gitmemiz lazım. Buraları alalım. Evet, İtalyanlar artık Afrika'da duracaklardır. Çünkü ilerleyecek herhangi bir kapıları vesaire hiçbir şeyleri yok. Özel bölük oluşturalım buradan. Şöyle çek bakalım askerleri. Aynı şekilde siz buraya. Regen'e de bas.
Evet, benim topraklarımda bana artistlik yapıyorsun demek. Sen hiç büyümeyeceksin kardeşim. İtalya'yı topraklarımıza katarsak önümüze büyük bir engel kalkmış oluyor. Sadece Amerika ve Birleşik Krallık kalıyor. Onlar da yani istesek tek bir tokatta yok ederiz arkadaşlar. Evet, o kadar çok asker bastığımı gören Karadağ ilerlemekten vazgeçti galiba. İtalyanların çıkarmasını göreceğiz dostlar bu arada. Yani bayağı bir çıkarma göreceğiz İtalyanlardan. Ama o zamana kadar ben bayağı ilerlerim açıkçası. Keşke şu an 300 bin 500 binlik ordu falan getireydim. Bu ordu sayısı az gibime geliyor ya. Şuradan biraz daha ordu. Arkadan bir özel bir panzer subayı ters edelim. Gel. Oha. 37 bin ordu mu? Bas abi. Ya İtalya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda yaptığı yamuğu hala unutmadığımız için. O yüzden buralara ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada Bir Dünya Savaşı değil de İkinci Dünya Savaşı sizlere bir film önereyim arkadaşlar. Hitler Kötülüğün Yükselişi diye bir film. Hitler'in yani o zaman Almanya'nın nasıl başına geçtiğini falan anlatan bir film. Gerçekten izlemenizi öneririm. Hatta İtalyanlara karşı ne kadar bir samimiyet beslediği falan filmde falan bayağı bir güzel yansıtıyorlar. Kesinlikle izleyin dostlar. Bayağı beğeneceksiniz ve bayağı hoşunuza gidecek. Bu arada bu ülkelerin faşist tipleri çok garip lan. Evet, alalım. Güzel. Arkadaşlar 36.000 askeri gördüğünüz üzere çıkarmaya gelmiş. 70 asker. İlerle. Ben sonuna kadar ilerleme taraftarıyım ama bir kısım tarafta bence yenilebiliriz. Arkadaşlar bu arada hatırlatmakta yine fayda var. Açıklamadaki ilk linkte bakın. Açıklama ilk baktığınız orada bir tane ilk başta bir tane link göreceksiniz. O linke tıkladığınız zaman bir sürü senaryolar, modlar hepsi farklı farklı butonlarda. Hani istediğiniz butona tıklayıp istediğiniz modu veya senaryoyu indirip oynayabilirsiniz dostlar. Kod isterse kodumuz şu: 3001 2000. Yani bu random bir kod arkadaşlar. Kesinlikle benim doğum tarihim falan değil. Haberiniz olsun. O kodu yazarsanız herhangi istediğiniz modu falan indirip oynayabilirsiniz dostlar. Bu arada prestijimiz yetmiyor fark ettiğiniz üzere. O yüzden alabileceğim toprağı alıp bırakacağım. Ben hedefim Türkiye ya. Evet, şu askerleri bir silelim. Gördüğünüz üzere fazla bir toprak alamadım. Çünkü sebebi zaten bariz ortada. Adamların toprakları çok fazla olduğu için yerleşemedik bir türlü. Ama ben artık bunun arkasını bırakmam dostlar. Aslında bunun bir seri olmasını isterdim ben ya. Güzel olabilir. Tabi size bağlı arkadaşlar. Seri olsun mu olmasın mı? Şöyle 300 like gelirse seri olacağını anlarız zaten. Evet, şuradan asker bas. 30.000. Buradan biraz daha güçlendirelim buraları. Arkadaşlar sizlere günümün nasıl geçtiğini söyleyeyim mi? Bakın hazırlanın.
Video sabah kalkıyorum. Yani video konseptini düşünüyorum. Bugün ne yapsam, ne etsem diye. Ondan sonra videoyu yayınladıktan sonra ayrıyetten arkasından bir video daha çekiyorum. Ve daha sonrasında ise arkadaşlar yani hiç oyun falan düzgün oynayamam. Yani zaten oyun falan dün bir Witcher oynayabildim sadece. 3'ü. Onun dışında arkadaşlar ne yapıyorum başka? Direkt Unreal Engine'dan oyun geliştirmeye devam ediyorum. Yani bırakmıyorum peşini. O oyun çıkacak kardeşlerim, dostlarım. Hatta bu hafta içi yok. Önümüzdeki hafta içi Steam'de sayfası yer alacak. İstek listenize eklersek çok mutlu olurum. Gerçekten arkadaşlar. Çünkü gelmiş geçmiş en iyi Türk oyunları olacağını düşünüyorum. Oyun hikayesi falan her şey hazır arkadaşlar. Lisansları falan satın aldık. Vallahi bak çok güzel bir oyun olacak. Gerçekten. Grafikler falan zaten had safhada. Tabi bilgisayarı eski olan arkadaşlarımızı da düşündük. Arkadaşlar biz de o yollardan geçtik biliyoruz. Şöyle bir şey yapacağız. Düşük mod var. Düşük mod 4 GB, minimum 4 GB RAM'e kadar destekliyor. Hatta 2 ama ekran kartınız GT 730 olduğu altına pek fazla inmemenizi öneririz. 720'ye kadar inebilirsiniz ama 730'un üstü önerilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama şu an tabii ki de belli değil. Daha çok fazla özellik ekleyeceğimiz için düşer de artabilir de. Yani değişken arkadaşlar. Ama sizlere teminat vereyim. Kesinlikle düşük bilgisayarlarda da oynanabilecek. Evet, şimdi Türkiye'nin belli başlı topraklarına yerleşebildik. Hatta şu an arkadaşlar şurayı şöyle bir iptal edeceğim. Konstantinopol'ü bir alalım. Daha sonrasında şuradan da biraz asker iptal edelim. Ya Türkiye kendi topraklarını çıkarmatan devletleri sevmiyorum abi ben oyunda ya. Abi sen yani yüz yüzeyken karada kapışamamışız. Adam gidiyor denizden çıkarma atıyor ya. Ben böyle bir adalet sistemi görmedim arkadaşlar. Evet, şimdi her zaman herkesin merak ettiği bir şey vardır. Bu kadar vasal ittifakı ben savaşa sokarsam ne olur? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet, Letonya bağımsızlık bildirdi. Hayırdır kardeşim? Oturduğumuz yerler mi battı? Hayırdır? Yani Nazi Almanya'sından kolay kolay kaçabileceğini zannediyor musun sen? Hayır tabii ki de kaçamazsın. Gel buraya gel. Bir tokat manyağı yapayım seni. Asimilasyon yapacağım. Evet, Türkiye güzel ilerlemeler kat ediyor. Denizden ne kadar ve 49.350 askeri nereden bulduğunu bilmediğim bir şekilde güzel ilerliyor arkadaşlar. Ama her şey bir yere kadar. 31.000 askeri var. Yuh. Ne yaptım bre mi? Şuna bir savaş açalım. Kardeşim seni uyardım. Lakin fark ettiniz mi arkadaşlar? Hiçbir zaman düzgün bir devlete savaş açtığımızda kazanma ihtimalimiz de düşük yani. Adamın aslında şu an Ankara'sını ele geçirdim. Aa, prestijim tam yetiyor lan.
Şöyle al abi. Bari Letonya alak lan. O kadar yani o kadar güçsüz olduğumuzu düşünmüyorum ama. İlerle. Evet, adamımız kendini yeni toparladığı için ekonomisi falan daha dağınık arkadaşlar. Görüyorsunuz ki rahat bir şekilde alabiliyorum. Lakin şu Türkiye olayına sinirim bozuldu ya. Vallahi arkadaşlar o kadar gel bir çıkarma at mis gibi. O da gelsin sana çıkarmasın. Epic bro. Evet, bu adam her yere dağılacak. Ben adım gibi eminim. Ben artık bunların nereye gideceğini falan tahmin ettim. Bir şuraya, o da şuraya şöyle yaparsak. Tamam. Görüyor musunuz? Ben size ne dedim? Ben artık biliyorum arkadaşlar. Adamın nerede ne yapacağını kesinlikle biliyorum. Age of History 3 çıksa da oynasak. Barış müzakereleri. Letonya gel. Bir daha benden vasal falan alamazsın kardeşim. Evet, şimdi aynısını Türkiye yapmamız lazım. Türkiye bir ultimatom yollayacağım. Kabul ederse ne mutlu bana. Kabul etmezse üzüldüm arkadaşlar ona. Askerleri getirelim. Asimilasyonları yapmadan önce şuradaki askerleri şöyle bir toparlayacağım. Lan tüm vasallarımı ilhak etsem ne olur acaba ya? Evet. Birleşik Hollanda Cumhuriyeti. Sen de mi lan? Lan sen de mi oğlum? Evet arkadaşlar, yavaş yavaş bunları ben topraklarıma katıyorum çünkü artık pay bitsinler. Kimse kimseden kurtulamaz kardeşim. Hele hele Naz Almanya'sıysa katiyen bırakmam. Vallahi bak. Şimdi ben buna ne güzel dersem diğer devletler bunu gaza gelecek. Ben de şey yapıyorum. O yüzden izin vermiyoruz. Topraklarımıza katıyoruz efendim. Gel bakalım barış müzakereleri. Talepleri gönder. Türkiye'ye bir ultimatom yollayacağım. 12. Abi ne oluyor lan? Oğlum kendinize gelin lan. Kendinize gelin. Evet arkadaşlar. Dakikamız 14 olmuş. Video biraz zaten geç yayınlanacak. O yüzden bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklamadaki tek linkte mevcut olan tüm şeyleri indirip oyunuza ekleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.